Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensupları, kıymetli misafirler. Ey zulme karşı susmayanlar, ey ümmetin izzetini ayakta tutmaya çalışan vicdan sahipleri. Bugün burada sıradan bir basın açıklaması yapmak için toplanmadık. Bugün burada suskunluğu bozmak, sahtekarlığı ifşa etmek, ihaneti haykırmak için bir aradayız. Çünkü Gazze yanıyor. Çünkü Gazze yalnız bırakıldı. Çünkü Gazze katlediliyor. Üstelik göz göre göre kameralar önünde, ekranlara baka baka. Ve bütün dünya bu vahşeti izliyor. İzlemekle kalmıyor, destekliyor, fonluyor ve besliyor. Gazze 600 günü aşkın süredir soykırıma maruz bırakılmaktadır. Bu modern çağın en uzun süreli ve en organize soykırımıdır. Bu insanlığın gömüldüğü bir mezarlık, vicdanların göçtüğü bir haritadır. Gazze sadece insanları değil, hukuk, adalet, şeref, onur yerle bir edilmektedir. Ey İslam dünyasının yöneticileri, size sesleniyoruz. Ey Gazze'ye sahip çıkamayan ama Batı'nın önünde iki büklüm olan yöneticiler, siz susarak, seyrederek, fon akıtarak, destek vererek bu soykırımın seyircisi oldunuz. Bu pasif duruşunuz devam ederse Allah katında da tarih önünde de hesap vereceksiniz. Buradan hükümetimize de seslenmek istiyoruz. Biz artık söylem değil, eylem istiyoruz. Ve de soruyoruz. İncirlik üssü neden hala açık? Kürecik'te Siyonistleri koruyan radar neden hala faaliyette? İsrail'e enerji akışı neden hala sürüyor? Soykırıma destek veren işbirlikçiler neden hala elini kolunu sallayarak dolaşıyor? Çağrımız nettir. Bu 5 adım derhal atılmalıdır. 1. İncirlik üssü millileştirilsin. 2. Kürecik radar üssü kapatılsın. 3. İsrail'e enerji akışı durdurulsun. 4. Soykırıma ortaklık edenler yargılansın. 5. Mehmetçik Gazze'ye gönderilsin. Ey halkımız, bugün Gazze için ayağa kalkmazsak yarın İstanbul düşer. Bugün Kudüs için yürümezsek yarın Ankara kuşatılır. Çünkü İsrail'in hayali sadece Gazze değildir. Siyonist proje İslam coğrafyasını silmeyi hedefliyor. İstanbul, Mekke, Medine, Konya, Şam, Bağdat hepsi hedefte. Unutmayın, bu bir savaş değil, Haçlı seferidir. Bu bir işgal değil, bu bir yeryüzü arındırma projesidir. Ve bu bir kavga değil, bu bir imtihandır. Kimin nerede durduğu ortaya çıkacaktır. Şu iyi bilinsin ki biz durmayacağız. Geri adım atmayacağız. Korkmayacağız. Susmayacağız. Boyun eğmeyeceğiz. Yaşasın nehirden denize özgür ve tam bağımsız Filistin.
Kahrolsun işgalci İsrail, kahrolsun Amerika, selam olsun Gazze'ye, selam olsun direnişe, selam olsun şehadete yürüyen yiğitlere. Ve son sözümüz, bu kavga hiç bitmeyecek. Ya zafer ya şehadet.